Üniversitede saç tellerini yolan arkadaşımla ilgili anımı anlatıyorum. Bahsettiğim arkadaşım başlarda beni sevmediğini ama tanıyınca sevdiğini söylemişti. Ben de samimiyetine inanmıştım. Ondan sonra çok yakın olmuştuk. Biz bu arkadaşımla hem aynı sınıftaydık hem de aynı yurtta aynı odada bir süre beraber kalmıştık. Bir gün odada beraber oturuyoruz ve o gün bir sınavın sonucu açıklanmıştı. O seksen almıştı, ben de doksan beş almıştım. Ben ikimiz adına da çok sevinmiştim çünkü gerçekten zor bir sınavdı. Sonra bir anda morali bozuldu ve saç diplerini yolmaya başladı. Arkadaşlar yoldukça bildiğiniz bir sürü saç teli kopuyordu ve kopardığı saç tellerinin yastığının arasına saklıyordu. O an etrafı bir sessizlik bürüdü ve benimle hiçbir şekilde konuşmuyordu. Bu olayı farklı projelerde ve farklı sınavlarda yaklaşık dört beş kere yaşadım. En sonunda dayanamadım, sordum bir şey mi var dedim. Sen dolabının yönünü neden değiştirdin dedi. Benim dolabım yani çalışma masam ışığı gören taraftaydı. Benim gözlerim çok hassas ve ışıktan çok rahatsız oluyorum. Ben de bunu ona söyledim ve ne alaka dedim. Niye bunu soruyorsun dedim. Bana dönüp dedi ki bence senin ne çalıştığını görmeyeyim diye yaptın dedi. O an kafamdan aşağı kaynar sular döküldü. Benim yakın arkadaşım nasıl böyle kötü bir şey düşünebilir dedim. Onunla bütün notlarımı paylaşıyordum. Sonra dönüp dedi ki sen zaten bir süre sonra çalışma odasına çıkıp ders çalıştın, odada çalışmadın dedi. Evet, seni de çalışma salonuna çağırdım ama sen gelmedin dedim. Ve oda çok konforlu olduğu için benim direkt uzanasım geliyor dedi. Bunları söylerken de saç tellerini yoluyordu. Sonra konuyu kapatıp beni geçiştirdi ve o günden sonra bana unutamayacağım bir şey yaşattı. Ne yaşattığını part ikide anlatacağım. Hatta bunun part üçü, dördü, beşi de gelebilir. Çünkü beni koca dört yıl boyunca kandırmıştı. İkinci anı için ve beni sevdiyseniz lütfen takip etmeyi unutmayın.